Merhaba sevgili izleyiciler. Önce jeneriğimizi gösterelim. Evet, şimdi yayına başlayabiliriz. Ee, Avcı Dede olarak bu videoda insanlar ve hayvanlar konusunu işleyeceğim. Canlılar diyelim hepsine birden. Yaratıcı canlıları beslenmek ve üremek üzerine yaratmış. Bu anlamda bazen hayvanlar insanları yiyor, bazen insanlar hayvanları yiyor. Ee, hele önümüzdeki birkaç gün içinde Kurban Bayramı'nda birkaç gün içinde binlerce hayvan birden kesilecek. İnekti, koyundu, koçtu, danaydı, işte insanların yiyebileceği hepsi kurban edilecek. Aynı katliam Gazze'de yaşandı. Yaşanıyor, belki devam edecek, hala belli değil. Onlar kurban edilmiyor da katlediliyor. Sonuçta birileri birilerine bir canlı başka canlıyı yaşamına son veriyor. Niye son veriyor? Beslenmek için. Yoksa yaşayamaz. Beslenmek için yemek zorunda. Tabii ne yemek zorunda? Bu vicdanla ilgili bir şey birazcık. Günümüzde gündem oluşturuldu yeni bir, başka bir sorunlarımız yokmuş gibi. Sokaktaki kediler, köpekler başıboş yaşayan ya da sokağa terk edilmiş, sokakta yaşamak zorunda kalan can dostları diyebiliriz. Sadık hayvanlar, bize faydası olan hayvanlar. Fakat e, bunların tabii ki sokakta yaşamaları problemler doğuruyor. E, çünkü aç kalıyorlar, hasta oluyorlar. E, birbirleriyle kavga edip birbirlerini parçalıyorlar. Mesela bir köpek bir kediyi parçalayabiliyor. E, Acı veren şeyler. İnsanlar bunlara yiyecek veriyorlar bir kısım. İnsanlar vicdanları var. Tabii bir tane köpek kulübesi yaparak onların barınmasını sağlamak sokakta ara sıra götürüp yemek vermek problem değil. Onların bir de dışkılamaları var tabii şehirlerde, şehir sokaklarda. Onları toplamak problem. Bu konuda insanlar duyarsız. Üzerine basıp geçebiliyorsunuz bazen. Ee, tabii bu köpek meselesi kedi de dahil olmak üzere Bir iki yabancı ülkeye gittim. Oralarda gördüm sadece. Diğerlerinde de böyleymiş. Sokaklarda kedi köpek kimse sahipsiz dolaşamıyormuş. Şimdi çözüm önerileri diyorlar ki sahipleri bunları belediyeler tarafından sahiplendirilse, bir ay içinde sahiplendirilmezse uyutacağız diyorlar. Yani uyutmak, onu uyutmak tabii şey, çok kibar anlamda yani öldüreceğiz demiyorlar. Arkadaşlar, şuna önemli vurgu yapmak istiyorum. Ben bir vejetaryen değilim. Fakat bir kasabın, bir kasaptan aldığım et vasıtasıyla bu cinayete, suç örgütüne, cinayet örgütüne, suç örgütüne ortaklık etmiş oluyorum. Tabii yemiyor muyum? Yiyorum et. Fakat bunu yerken hep sürekli aklıma böyle onun bir can olduğu, bir canlı olduğu, kesilişi, öldürülüşü aklıma geliyor ve vazgeçiyorum bazen yemekten. Belki de ileriki zamanlarda hiç yemeyeceğim. Şimdi arkadaşlar diyorlar ki ya bu kurbanı bize yaratıcı emretti. Dinimizde bu var. Bizim için yarattı onları diyorlar. Biz onları kesip yemek zorundayız diyorlar. Bizim için yaratılmış. Bu günah değil diyor. Sevap diyorlar kurban kesmek. E, bu mantıktan yola çıkarak bir düz mantıkla, Aristo mantığıyla tam tersine bu eğer böyle oluyorsa bu hayvanları yaratıcı bizim için yarattıysa bizi de bazı hayvanlar için yaratmış olabilir. Yani mesela bir köpek balığı bizi bir güzel yer. Aslan, kaplan, timsah bizi bir güzel yer. Onlar da derler ki yaratıcı insanları biz yiyelim diye yaratmış. Öyle değil mi? Bu konuyu düşünmek lazım biraz. Yani vicdan yapmak lazım. Ee, ama yaşamaktan başka çare yok. Ama ne yapabiliriz? Belki e, sebze meyvelerle beslenebiliriz. E, tabii onlar da cansız, onlar da bir canavar ama işte ne yapacağız? Bir şeyler yemek zorundayız yani. Pirinç, makarna, bulgur, mısır. Artık ekmek yapacağız. Kuru ekmeğe mi kalacağız? Ne olacak? Yani sonuçta demek istiyorum ki o öldürülmek istenen hayvanlar inşallah herkes sahiplenir de evinde beslesin onu. Sokakta kimse kalmasın, ne hayvan kalsın, ne insan kalsın, aç susuz, sahipsiz kimse kalmasın. Hepsine devlet olarak, toplum olarak sahip çıkalım. Bu konuda yardımlaşalım. Belediyeler aracılığıyla onları kısırlaştırıp bakım evlerinde ömürleri vefa ettiği sürece beslemeye çalışalım, korumaya çalışalım. Yani uyutma işi bir şey saçmalık ya. Yani günah yani. Bence bu, o günah olan bu.
Yani bunları dikkat edelim arkadaşlar. Onları sevelim, birbirimizi sevelim, insanları da hayvanları da sevelim. Tabii ki bize karşı olan tehlikeli hayvanlara karşı temkinli olmamız lazım. Zaten bizden kaçan, bizim onlar için tehlikeli olduğumuz anladıkları zaman hayvanlar da bizden kaçıyorlar, temkinli oluyor, uzaklaşıyorlar. Ama e, onları evcilleşebiliyoruz, evcilleştirebiliyoruz. Yavruyken alıp büyütürsek, yani bir aslanı, bir kaplanı, bir şey, her şeyi, yılanı bile evcilleştiriyorlar yani. Yunus balıkları mesela çabuk şey yapan, insan evcilleşen şeyler. Bir kurt yavrusunu bile alıp evcilleştirebiliyorsunuz. Bir ayı yavrusunu bile alıp evcilleştirebiliyorsunuz. Ama bir hayvan bir insanı evcilleştiremiyor, vicdanlaştıramıyor. Onunla birlikte yaşamak için çaba sarf etmiyor. Bu çok zor. İnsanların evcilleşmesi, kendiyle barışık olması, diğer insanlarla barış içinde bir arada yaşaması, üretim yapması, ürettiklerini paylaşması, hep birlikte işçiler, patronlar ve ülke yönetimi için seçtiğimiz yetkili insanlar, herkes birbirine yardımcı olacak, birbiri için yaşayacak. Bu dünyaya çünkü bir kere getirmişler bizi. Bir, bir ömrümüz var, bir miktar. Garanti belgesinde ne yazıyorsa o kadar. Bunu güzel değerlendirelim. Kavgasız, gürültüsüz, savaşsız, katliamsız, vahşetsiz. Barış içinde, huzur içinde. Herkes böyle yapsa ne güzel. Dünya bir cennet esasında arkadaşlar. Bunu cehenneme çevirmesin insanlar. Müsaade etmeyin. Çok uzatmayacağım. Saygılar, sevgiler diyorum. Kalın sağlıcakla.